Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için çok pratik ve lezzetli çörek tarifim var. Kabımızın içerisine iki su bardağı ılık sütümüzü alalım. İçerisine bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şekeri ilave edelim. Mayamız eriyene kadar karıştırıp birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi arkadaşlar. Bir bardaktan iki parmak eksik sıvı yağımız var. Onu da kabımızın içerisine ilave edelim. iki adet yumurtamız var. Birinin sarısını üzeri için ayıralım. Diğerini ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biberi, bir kase lor peynirim var. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Bir tutam yeşil biberim var. Bir tutam dereotumu ilave edelim. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Malzemelerimizin hepsini güzelce karıştırdık arkadaşlar. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Arkadaşlar yanlışlıkla yeşil soğan yerine yeşil biber demişim. Açıklamada ne malzeme kullandığım yazıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza un serpelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparlayalım arkadaşlar.
Şöyle tezgahımıza un serpelim tekrardan. Hamurumuzu merdane yardımıyla birazcık açalım. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Tepsimizin büyüklüğüne göre dikdörtgen şekli verdik. Gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik bir tarif. Çabucak hazırlayabileceğiniz tariflerden bir tanesi. Şöyle merdanemize dolayarak hamurumuzu toparlayalım. Tepsiye yaydığımız çöreğimizin üzerini elimizle bu şekilde düzleyelim arkadaşlar. Üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım. Çöreğimizi tepsi mayası yaptık arkadaşlar. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını çöreğimizi söndürmeden sürelim. Çörek otumuzdan da serpelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecede fırında pişirelim. Evet arkadaşlar, çöreğimiz hazır. Nar gibi kızardı. Şöyle bakın, yumuşacık bir çöreğimiz oldu. Şöyle çöreğimizi dilimleyelim.
Evet arkadaşlar, çöreklerimizi tabağımıza aldık. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum ben size. Bakın arkadaşlar, yumuşacık. Sabah kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için çabucak yapabileceğiniz pratik tariflerden bir tanesi. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişmiş, pamuk gibi, sünger gibi bir tarif. İçerisindeki peynir ve dereotuyla ayrı bir lezzet katıyor. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.